Cildinizi güzelleştirecek harika bir maske tarifi paylaşıyorum. Cilt üzerindeki kırışıklıkları, lekeleri, sarkmaları toparlayacak, cildinizi aydınlatacak harika bir maske. Ev yapımı maske. Şöyle yumurta sarısı kullanacağım. Yumurta sarımın yarısını kullanıyorum. Tek sefer bunu yapıyorsunuz. Tek kullanımlık yapıyorsunuz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da süzme yoğurt ekliyorum. Sulu olmamasına dikkat edin. Yoğurdunuz suluysa peçetenin üzerine bırakarak suyunu alabilirsiniz. Şöyle her iki malzemeyi iyice karıştırıyorum. Yoğurt ayrıca cilde çok güzel yumuşaklık verir, nem verir. Yumurta sarısı da aynı şekilde hem nemlendirir hem cildi aydınlatır. Şöyle cildi daha güzel aydınlatmak için, beyazlaştırmak için C vitamini takviyesi yapacağım. Ayrıca da kırışıklıkları da yok etmek için 2-3 damla kadar da limon suyu ekliyorum. Limon suyunuz, eğer ki cildiniz limona alerjiniz yoksa, limona reaksiyon göstermiyorsa bir çay kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeyi iyice karıştırıyorum. Son olarak şöyle yarım çay kaşığı kadar kayısı yağından ekliyorum. Kayısı yağı A vitamini kaynağıdır. Cildi yumuşatır, nem verir ve ayrıca da çok güzel kırışıklıkları açar, sarkmaları da toparlar. Bu maskeyi bu şekilde yüzünüzü yıkadıktan sonra, peeling yaptıktan sonra haftada 3 defa düzenli olarak akşam, özellikle akşam yapmanızı istiyorum. Akşam sürerek 30 dakika kadar bekletin. Daha sonra ılık suyla yıkayın. Nemlendirmenize gerek yok. 30 yaş üstüyseniz haftada 3 defa, 20 ve 30 arası ise haftada 2 kere düzenli olarak uygulayabilir. Bu tür videolar istiyorsanız mutlaka sevdiklerinize paylaşın ve yorumlar kısmına da küçük de olsa bir kalp bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.